Evet, bu dersimizde C S S'te specificity diye bir özelliğinden bahsedeceğiz. Bu C S S'te özgürlük demek. Yani özgürlük derken özgül anlamda hangisi daha e, nasıl diye anlatabilirim size. Şimdi mesela şöyle bir kod yapımız var diyelim. Bunların hepsi aynı. Bunların hangisinin daha e, öncelikli olduğunu diyebiliriz bence. Yani mesela şu şekilde P etiketimiz var. Bir de div'in içinde P etiketimiz var. Siz böyle yazdığınızda hangisini daha ağır basacak da hangisi daha e, nasıl diyelim? Tabi bunu uygulamaya daha iyi göreceğiz ama en azından hani sözlü olarak anlatmak istersek buradaki daha ağır basıyor kodlarda. Yani buradaki P değil de buradakini algılayacaktır. Class olduğunda yine daha farklı algılıyor. Buradaki yapı bu şekilde. Şimdi bununla ilgili şöyle bir internet, tabi siz de bakıp bulabilirsiniz zaten. Hemen şöyle bir doküman var. Onu göstereceğim size. Yani oradakini açıklayıcı bir doküman aslında. Şimdi bakın burada C S S Selector Specificity diyor. Selector seçici demek. Yani seçiciler şuradaki. Şimdi bunların nasıl değerler aldığını gösteriyor. Şimdi bunu anlamaya çalışalım ve bunun uygulamasını da yapacağız zaten. Şimdi ilk başta elementten başlıyor. Yani buradakilere element diyoruz. Yani hepsi element değil tabi de. Yani H T M L etiketleri diyebiliriz. Mesela A etiketi, Li etiketi, işte U L, Li, bunların hepsi birer element diye geçiyor. Class dediğimiz ise, yani buradaki classes dediğimiz ise noktayla başlayan bizim işte lorem dediğimiz. Burada var mı başka? Başka da yok zaten. İşte I D ile başladığımız zaten anlatmıştık daha önce. Diyez işaretiyle başlayanlardı. Ve yıldızı da neydi? Evrensel seçicimizdi. Ya da burada style olarak göstermiş. Ve result da sonuç diyor. Siz eğer bu şekilde bir kod yapısıyla kodlama yaparsanız, yani şuradaki mantıkla yaparsanız hangisinin daha üstün olacağını ve sonuçların ne olduğunu gösteriyor burada. Bunu anlatıyor burada. Şimdi örneğe bakacak olursak mesela bakın bir tane li'yi sadece bu şekilde yazarsak li önem düzeyi yani değeri birmiş. Yani en sondaki değeri alıyoruz. Bu sıfırlar etkisi olduğu için bir şeye fayda etmiyor. bir. Class'la diyor yaparsanız diyor, eğer siz class'ı kullanırsanız ikinci sıraya, yani buradaki ikinci sıraya gelip ve bu on değerini alıyor. Mesela şöyle de yapabiliriz bunu. bir, sıfır deyip on değerini alırız. on birden büyük olduğu için siz li'leri yaptınız. Yani hemen bunun örneğini, yani şu örneği açıklarsak zaten anlayacaksınız nasıl olduğunu. Hemen o örneği göstereyim. H T M L diyorum. Yani konuşmaktan ziyade Şöyle yapalım. Hemen li yapıyorum. Kapattım. Tekrar li yapıyorum. Oradaki uygulamanın aynısı olacak. Birinci özellik diyelim. Ya da şöyle birinci özellik demeyelim. Mesela bilgisayar diyelim. Buraya da tablet diyelim. Tablet diyorum. Hemen stil kodlarımı yazmak için style diyorum tekrar gene. Type ve buraya geliyorum. Şimdi ne, ne demiştik? Şimdi biz li'leri hedefleyeceğiz. Li'yi seçiyorum. Oradaki ilk örneğe bakarsak anlamak için bu örneği. Yani şurada yazıyor? Li diyor. Şimdi ben li'leri hedefleyeceğim. Evet, li'yi seçtim. Güzel. Ve ne içine yazıyorum? Buraya C S S istediğim kuralı yazabilirim buraya. Örnek olarak mesela color diyelim. Renkleri kırmızı olsun istiyorum. Şuradan kırmızıyı seçtim. Bakalım, hemen kaydediyorum bunu. He, şuradaki başlığı hemen yazalım. C S S specificity diye kaydettim. Dosyanın ismi şöyle boşluk bırakmadan bu şekilde olsun. Şu dokümanın başlığını da oraya ekliyorum ve tarayıcıda basıyorum. Şimdi bakın, iki tane li de kırmızı oldu haliyle. Tamam. Burada ne demiş? Tamam. Burada bir sıkıntı yok. İkisi de bir olduğu için kırmızı. Şimdi ben bunun bir tanesini class'la yapmak istiyorum. Şimdi class'a geliyorum. Class'a ne yazacağım mesela? Nokta e, görsel T V diye bir class oluşturdum. Bu şekilde. Ve buraya geliyorum. Bunun rengini color diyorum. Bakalım ne renk yapacak. Mavi yaptım. Ve bunu bir tane li'nin içine class buraya, burada şunu yapabilirsiniz istiyorsanız, çıkmıyorsa refresh style list dediğinizde bakın buraya ekliyor zaten, geldi. Seçiyorum. Kaydettim. Ee, tekrar şurada mı yapmıştık? Evet, buradaydı. Yeniden yükle diyorum. Bakın, tablet bu sefer mavi oldu. Şimdi acaba altta kaldığı için mi mavi oldu? Yani sıralama olarak. Çünkü onun da önemi var. Hemen deneyelim. Bakalım. Üste aldım. Kodları tutup üst tarafa sürükledim. Tekrar geliyorum. Yeniden yükle diyorum. Bakın. Ctrl F beşte veya Ctrl Shift R ile sayfayı yeniliyorum. Hatta farklı tarayıcı açalım. Hiç açmadığımız Internet Explorer'ı açıyorum.
Evet, bakın yine alttaki tablet olan mavi, üstteki kırmızı. E şimdi buradan çıkan sonuç ne oluyor? İkisi de aslında bakın tek eleman gibi burada. Ama class olan daha baskın olduğu için, bu specificity dediğimiz özellikte daha baskın olduğu için değer olarak kod görünümünde de, yani daha doğrusu tarayıcı çıktısında bize o değeri veriyor. Şöyle tekrar burada açarsak Firefox'a, şunları da kapatalım. Evet, bakın tarayıcı çıktısında bize bu rengi veriyor. İşte buradaki mantıktan yola çıkarak mesela eğer ben diyez ile koyarsam, mesela bir tane daha ekleyelim. Hemen geliyorum. Sona. Ee, nasıl yapabiliriz? Acaba şöyle bir şey oluyor mu? Onu da denemedim ben ama bakalım. Bir de I D ekleyelim buna. I D ee, yeni diyelim mesela. Bakalım nasıl bir görüntü elde edeceğiz. Hemen diyezle yani başlatıyorum. Yeni diyorum. Ve burada color diyerek rengimizi ne renk yapalım? Şöyle turuncu yapalım. Turuncu yapmamıştık herhalde. Bakalım nasıl bir görüntü elde edeceğiz. Evet, şuna aslında gerek yokmuş. Şimdilik. Şimdi neden böyle bir şey oldu? Şöyle bakın. Bu sefer oradaki o class değeri de gitti. Biz yeni yaptığımız için önce buradaki yeni class'ını aldı. Yani bunun önemi yok buradaki şeyin, yerin, hiyerarşinin nerede olduğunun. Evet. Bakın görüyorsunuz. I D de class'tan daha önce olduğu için onun değerini almış oldu. Yani C S S specificity bu kadar aslında. Hani bunu bile anlasak bu mantıkla olayı çözeceğimizi düşünüyorum. Yani tabi bunların daha gelişmiş yani versiyonları da iç içe yazılanları şurada olduğu gibi. Ha, bir şey daha göstermek istiyorum. Siz mesela bunlara bakalım, bunu da deneyelim. Style diyorum. Color diyorum ve rengini mavi yaptık mı? Şöyle mor yapalım. Bakalım ne gelecek karşımıza. Taze diyorum, bakın. Evet, burada çok güzel olmuş oldu. Şimdi bakın ne demiş ilk başta? Li bir değerini alıyor dedik. Class'ta yaptığımızda li'den daha üste çıkıyor. Yani onun değerini alıyor. Çünkü sonuçta biz burada li'lerin hepsine şu renk ol demiştik. Şu anda rengi göremiyoruz gerçi ama buradan bakarsak görebiliriz belki. Ne demişiz?
Hepsini kırmızı yap demişiz biz li'lerin. En üstteki de olmuş zaten. Ama sonra demişiz ki class atamışız. Bu class'ta mavi yap demişiz. Mavi tabii şu anda I D olduğu için olmuyor. Ama normalde buradaki class'a göre sonra oradaki link mavi olmuş. Onu yapmıştık zaten. Sonra diyorum ki ben bir diyezle bunu diyorum ki turuncu olsun. Tamam diyor, bakıyor buraya. Burada yüz en büyük değeri. Tamam, turuncu yapıyorum ben o zaman bunu diyor. Sonra biz diyoruz ki bakın burada aynı li'nin içinde hem class var, hem I D var, hem de style var. Style diyor buradaki değerlerde hepsinden daha büyük değer alır diyor. Ben diyor en son style'ın içindeki değeri baz alırım ve bunu uygularım diyor. Bu da önemli bir özellik kodlarınızı yazarken. Yani bu listeye biraz bakıp çalışırsınız üstünde zaten sorun olacağını düşünmüyorum. Anlayacağınızı düşünüyorum. Burada bence en çok bilmeniz gereken, hani bazen yazmanız gerekiyor inline dediğimiz. Bu zaten inline oluyor. Inline C S S, satır içi C S S. Bu şekilde yazılan kodları ilk başta algılıyor tarayıcılar. Şimdi başka burada söyleyeceğimiz bir özellik kaldı mı diye bakıyorum. Şu anda evet, söyleyeceğimiz bir özellik yok benim gördüğüm kadarıyla. Bir important özelliği vardı ama onu burada nasıl ekleyebiliriz, nasıl anlatabiliriz bu konuya. Onu daha sonra tekrar değiniriz. Daha bakarız onu tekrar o özelliğe. Evet, bu C S S specificity özelliği bence bu kadar yeterli. Daha fazla kafanızı karıştırmayacak şekilde böyle bırakabiliriz. Yani ama şunu bilin. Buradaki kodların hem yazma sırası, yani üstten ve alttan sıra doğru da fark ediyor eğer normal şeyde yazarsanız. Çünkü en son mesela yeni dedik biz mesela buraya. Şu anda bu style'ı kaldırayım. Onu da gösterelim bir hemen bitmeden. Şöyle bunun aynısını kopyalıyorum. Yeni. Bu yeninin önce bir bu renk neymiş? Turuncu. E, alttaki rengini hatta şuradan değiştirebiliriz ya. Şöyle yapalım. E, yeşil yapıyorum. Bakın zaten buraya geldi yeşil. Bakalım ne renk olacak. Tazele diyorum. Bakın yeşil geldi. Neden yeşil geldi? Onun üstünde turuncu vardı. Eğer ben bunu aşağıya alırsam bakalım. Şöyle en son alayım bunu. Şimdi ne olması gerekiyor? Turuncu olması gerekiyor. Bakalım. Evet, bakın turuncu oldu. Yani burada yazdığımız kodlar aynı bile olsa bakın şu şekilde en son yazdığımız kod yukarıdan aşağı okunduğu için onu baz alıyor. Ama biz buraya stille de ekstra onu da atlatabiliyoruz. Bu şekilde kullanabiliyoruz. He, şöyle diyebiliriz ama mesela iki tane yeni var. Mesela alttaki, bunu da burada göstermiş olalım. Alttaki turuncu, Üstteki yeşil. Ha, ben illaki yeşil baskın olsun istiyorsam o zaman bakın burada important diye bir kodumuz var. Yani bu önemli diyorsunuz burada. Bu daha önemli diyorsunuz. Ne renkti? Yeşildi. Eğer yeşil olursa doğru olacak. Bakalım inşallah olur. Tazele diyorum. Bakın yeşil geliyor. Yani buradaki artık kodun da bir önemi, yani ne renk orası? Turuncu kodunda hiçbir önemi kalmıyor. Siz bu important'ı kullandığınız zaman altına, ama ekstradan başka özellikler eklemek istiyorsanız da onu gene kullanabilirsiniz, devam edebilirsiniz. Evet, benim burada bunlarla ilgili söyleyeceklerim bunlar şu an için. Ee, bundan sonraki derslerimizde şu bir hiyerarşiyle devam etmeyi düşünüyorum. Şimdi artık C S S'de, e, kurallarını yavaş yavaş açıklamayı düşünüyorum. Belirli gruplar var zaten C S S'te. Hatta yine editörümüzün de kendi içinde var. Oradaki sıraya göre anlatmayı düşünüyorum. Çünkü daha sonra editörümüzde kullanacağımız için hem sizin için de faydalı olacağını düşünüyorum. Evet, bir sonraki derste görüşmek üzere.